Allah'ın resmen haram ettiği bir şeye helal diyen, o yasağı kabul etmeyen, hatta yasak olmaktan çıkaran kişi kesinlikle dinsiz olur, kafir olur. Mesela hepinizin bildiği gibi bir kimse çocukken iki buçuk yaşından evvel bir kadından süt emmişse, hani süt emme olayı var, süt emmişse o süt emen çocuk, süt emdiği kadının kızlarından hiçbirisiyle ebedi evlenemez. Allah'ın kesin hükmü var. Allah'ın kesin kararı var. Evlenmesi mümkün değildir. İslam'ın hukukunda böyle, Kur'an'ın hukukunda böyle, Allah'ın nizamında böyle. Tamam. Peki bir adam kalkıp da canım bu hüküm eskimiştir. Ne demek yani süt emdiği kadının kızıyla evleneme, evlenemez? Ben bu hükmü kaldırıyorum, geçersiz sayıyorum. İsviçre'den Hristiyan kaynaklarına dayalı medeni kanunu kabul ediyorum. Bu andan itibaren Türkiye'de İslam aile hukuku kaldırılmış, İsviçre medeni hukuku kabul edilmiştir dese, bunu söyleyen ve yapan adam ne olur İslam'a göre? Ebedi kafir olur. Kim yaparsa yapsın. Hadise bundan ibarettir. İtikadi bakımdan söylüyorum, yani bunlar bilinmesi lazım olan meselelerdir. Bilinmesi şart. Bu konuları, bu mevzuları bilmeyen Müslüman, Müslüman olamaz, mümkün değil. Efendim o günkü şartlar öyleydi. Hiçbir şart yoktur. Allah'ın hükümlerini kaldırmak için hiçbir şart var mı? Mümkün değildir.